Tamam. Geldim.
Abi gördüğün gibi bu Ayı Prens. Ay diyorum çünkü kar karşıtları birleşik. Bak. İzle şimdi. Bak abi. İzle şimdi, bu boss burada ya. Bak. Görüyor musun? Bak, görmemen imkansız. Bak. Görüyorsun. Görüyorsun zaten. Şu an aşırı derecede zoomlanmış. Bak. Bak abi şimdi. Bu boss beni elime almıştı. Ben orada tutagaçlar görmüştüm. Tutagaç. Aynen tutagaç. O, onlara tırmanmıştım. Tırmanılacak şeyler işte.
Hani
Bak. İlki, gö ilki burada. Bak. Bak. Bu ayı yumruk attı. Burayı kırdı. Düşmanına yardım etti mal. Bak. İşte tüm tuşa basma burada başlıyor. Ben burada üçgene bastım. Bum. Bastım. Hep kareye, hep kareye basma. Yalnız geçemedim ben burayı. Boss'a bilerek öldüm. Bak şimdi sadece bir tane yenme yöntemini gösterdim. Başka bir tırmanılacak şeyler de var bak. Mesela şurada görüyor musun direği? O direğe çıkacağım.
adam var mı peki çok fazla?
Bak. Bak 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 bak. Bu, bu mal yine düşmanına yardım etti. Maldan ne beklenir? Evet şimdi. Bum. Çıktık buraya. Hop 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 hop. Yine tuşa basma. Pum bastım. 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 Gerizek. Bak daha ölmedi. Daha ölmedi. Ayı görüyor musun? Ayı bak ayı. Canı bir. Şu an osursak ölür. En azından benim düşüncem o. Ayıya bak lan. Ben kaçıyorum ayı bey. Nereye? Of. Iska ıska ıska. Uuu. Adam sıkıntılı çıktı. Rıza baba.
Sanırım burada adamın yakınına gitmemiz gerek işte. Evet, asıl sıkıntı buymuş. Asıl sıkıntı burasıymış. Aga. Ben bunu geçeceğim bak. Ben bunu geçeceğim. Anladın mı? Ben bunu geçeceğim. Sen de full izleteceğim. Tekrar tuşa basma king göreceksin. Kardeş. Bak şimdi geldim. Bu boss'un şeyini geçemiyorum. De gel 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 diyeceksiniz derken ama olsun. Bak görüyor musun? Ayı ya. Bu adamı öldürmeye doğuştan hazırım ben. Kulağa bak. Kulağı minnacık. Diğer her yeri dev. Dili hele. Dili şey. Bizim karakter kadar. Oh kaçma gerizek. Bu arada bunlardan başka tutunma şeyi yok aga. Sadece iki tane var. Zaten o iki taneden sonra da yakın saldırıya geçiş yapılıyor. Bak. Bastım tuşa. Bastım tuşa. Geç basıyorum çünkü tuşa basmayı anla diye. Bak düşünsene. Şöyle bir kısımda tuşa basma olmazsa ben ağlarım ya. Cidden. Burada tuşa basma olsa çok king olur. Zaten olmuş da. Biraz daha king yapabilirlermiş. Tuşa basmayı. Tuşa basma, tuşa basma. Ömer sever tuşa basma. Oynamaz tuşa basmasız oyun. Genelde bak. Bazı oyunları oynuyorum tuşa basmasız olan. Bak bastım tuşa. Bastım. O anında bastım bu sefer. Çok güzel aga. Anında bastım. Yakın saldırıya geçiş yapıldı. Geçiş yapıldı for yakın saldırı. Ulan sen beni öldürürken iyiydi alçak. Bak aga. Köpeği geberteceğim aga. İzle.
Tabii inşallah. İnşallah demeden hiçbir şey olmaz. Bunu sen de her zaman söylüyorsun. Hop. Hatta kandı bile var. Bak aga. Çok az kaldı canı. Öldü. Tuşa basma yine. Aga yine tuşa basma. Az önce de tuşa basma gelmişti aga. Belki sen görmedin ama. Sonda da tuşa basma var. Evet.
Holy shit.
Bastım aga. Bastım aga. Bastım aga. Şimdi ne var? Öldüm. Lan nasıl geberdi o dev öyle? Neyse bay bay. Videoyu umarım mutlakla izlersin. Mutlak. Görüşürüz. Mutlaka izlersin yani videoyu. Mutlaka da beğenirsin.